Merhaba. Bugün insan ve insanın anlam dünyası üzerinde durmak istiyorum. Konunun kapsamından kaynaklı özet bir aktarım olacak. Daha sonraki programlarımızda zaman zaman insanın anlam arayışına dönük değinmelerde bulunmaya çalışacağım. Aslında insanın bütün çabası yapıp ettikleriyle bir anlam bulmaya, bir anlam yaratmaya dönüktür. İnsan için nasıl yaşıyoruz sorusu en kaçınılmaz sorulardan biri haline gelmektedir. Herhangi bir uygulama düşünelim. Tarihin herhangi bir dönemindeki bir uygulamayı, binlerce yıldır sürüp gelen herhangi bir özelliğimizin temel dayanaklarını, günümüzde karşılaştığımız ve hayatımıza büyük etki eden kültürel ve yaşamsal zorlukların aktörleri defalarca değişmesine rağmen doğa ve topluma dönük uygulamalar çoğunlukla aynı kalmıştır. Neden? Aslında bu soruya verilecek cevap çok kolay değil. Çünkü ilk toplumsallaşma sürecinden günümüze kadarki şekillenmede farklı kesimler birbirlerinden farklı algılayış, değerlendirme ve eylemlere sahip olmuştur. Bu açıdan ola gelen değerlendirmeler aynı benzer olayları üzerinde yapıldığı halde birbirinin tersi sonuçlara varılmaktadır. Kolay olmamasının nedeni budur. Çünkü herkes kendi cephesinde bir değerlendirme yapmayı daha geçerli görmektedir. Şimdi dünyada en karmaşık organik yapılardan biri algılayışıyla, düşüncesiyle, eylemiyle insandır. İnsan fizyolojisiyle değil, sosyolojisiyle karmaşıktır. Herhangi bir hayvana baktığımızda bu hayvanların daha istikrarlı davranışlara sahip olduğu, yani bütün zamansal dönemlerde aynı davranış kalıplarına sahip olduğu görülür. İşte bundan 5000 yıl önceki koyunlar ile 5000 yıl sonraki koyunların davranışları arasında bir fark yoktur. Ancak insan dışındaki canlılar kendi güdüselliklerini etkileyen çevrenin zorlaması kadar bir değişiklik gösterebilirler. Ama insan öyle değildir. İnsan giderek boyut değiştiren bir varlık konumuna gelmiştir.
Çarpıcı olan şey budur. İnsan farklılaşarak günümüze gelen bir varlıktır. Örneğin mağara insanları olarak küçümsediğimiz insanlar üzerinde biraz düşünelim. İlk dönem insanlarıyla günümüz insanları arasında büyük farklar vardır. Bu farkların iyi ve kötü olduğunu tartışmıyorum. Elbette ki daha iyi değişim ve farklılıklar da vardır, daha kötü olanlar da. O dönem insanların temel algılayışının ne olduğunu birebir kestirme imkanımız yoktur. Arkeolojiye baktığımızda duvar çizimleri gibi o dönemin insanların kendi yaratımlarına, eylemlerine baktığımızda, antik dönem filozof, sanatçı ve tarihçilerin anlatımlarına baktığımızda veya tarihe doğru akıl yürüttüğümüzde ortaya bazı şeyler çıkabiliyor. 25 bin yıl önce Fransa'da bir mağara duvarına çizilen bir resim herhalde estetik kaygılarla yapılmamıştı. Bugün belki bunun estetik bir değeri vardır. Ama o dönem muhtemelen böyle bir kaygı güdülmemiştir. O zaman nedir bu? Büyük olasılıkla insan kendini yaptığı şey üzerinde etkilemeyi düşünmüştür. Belki de avlamaya çalıştığı herhangi bir av hayvanının resmini çizmesi, avlamak istediği hayvanı büyüleme maksatlıydı. Ki büyük ihtimalle böyleydi. Veya belki de yeni bir motivasyon yaratmak için kendini büyülemek istemiştir. Yani bir mağara çizim ve boyalamaları bir büyüsel durumu ifade edebilir. O dönemdeki algılayış böyleydi. Günümüzde bile hala bunun etkilerini görmek mümkündür. Gerçekten de benim kendi yaşamımda bile karşılaştığım şeyler var. Hala da var. Mesela gelenekselleşmiş kültür ve dinsel algılayışta bunun daha yoğun olduğunu görmekteyiz. Her zaman belli varlıkların insan üzerinde etkiler yarattığı düşüncesi çok güçlüdür. İşte bilmem şu veya bu hayvan hayırsızdır. Karga uğursuzdur. Papağanın böyle bir etkisi var. Yarasalar bilmem nelere yol açar. Bilmem şu veya bu hayvan şöyle bir uğur getirir veya uğursuzluk getirir. Bu algılayış biçimsel değişimlere uğrasa da birçok toplulukta hala mevcuttur. Rüyalarımız bile bu algısallığa göre tanımlanmaktadır. İnsanın kendinin etrafındaki her olguya bir anlam yükleyerek çevresini düzenlemesi gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Dün de oluyordu, bugün de. Ama burada dikkat edilmesi gereken husus şudur. Çevresel etki yapan nesnelerin gerçek içerikleri üzerinde bir anlamlandırma ve bir algı oluşturma durumu değil, belki de pratik yaşamda gördüğü tesadüfi durumlardan sürekleşen anlamlandırmalara gidilmektedir.
Tekil örneklemelerin çoklu örneklemelere dönüşmesi onun anlamının daha da kalıcılaşmasına neden olmaktadır. O dönemlerde insanın kendi varoluşsallığını yaratamadığı, tamamlamadığı süreçlerde bu türsel anlamlandırmalar daha yoğundu. Aslında her çevrede kendisini adeta büyü ile özdeşleştirebilecek bazı etkiler içinde bir anlam yaratmak ve ona teslim olmak en sıkça görülen olgulardandır. İnsanın en önemli şekillenme biçimi böyleydi. Günümüzde de hala insan dışarıdan belirlenmiş anlamsal durumlarla uğraşmaktadır. Ama burada dikkat edilmesi gereken şey gerçekten bir dıştan belirlenmişliktir. Dışarıdaki etkinlerin içeridekini belirlemesidir. Buradaki gerçeklik şudur. Zaten bir şey dışarıda belirlendiği için içinde bulunduğu davranış özünde kendi davranışı değil, dıştan o etkiyi yaratanın davranışıdır. Dıştan etkiyle kendinde davranış oluşturan birey aslında sadece o davranışın taşıyıcısı sayılır. Başkaları o davranışı empoze etmiştir, o da onun taşıyıcısı haline gelmiştir. Birincisi budur. İkincisi ise bireyin başkasından uyarlanan davranışı kendi davranışı sayması, dışarıdan empoze edilen davranışın öznesi olarak kendini görmesidir. İşte bu belirlenmiş anlam, hakim olanların, egemen olanların anlam dünyası içinde bireyin varoluş anlamını, kendini yaratmanın anlamının edinmemecesine kendini kaybetmesidir. İnsanın tümüyle araçsallaşması bundandır. Öyle sanıyorum ki insanın hayvanlardan daha karmaşık olmasını doğuran durum çoğunlukla bundan kaynaklanmaktadır. İnsan algılarının, insanın duygu ve düşünsel yaklaşımlarının sürekli bir değişim içinde olmasının nedeni budur. Kendi çevresel etkilerini yaratmadır. Kendini varoluşsal etkinleri içinde oluşturmaktan daha çok, yaşamın tümüyle hiyerarşik yapılanmada araçsallaştırıldığı bir durumu çevresel etki olarak görmesi kendini aldatmak olmaktadır. Anlam arayışı, kendisini dıştan yaratılmış bu anlama kaptırıp gitmek değildir. Bir şiir yazabilmektir, bir resim yapabilmektir. Bir annenin yüz kırışıklıklarında tarih ve toplumun ızdırap ile sevinçlerini ayırt edebilmektir. Çocuğunun ellerini avuçlarında saklayan bir kadının yaşanan güzellikler ile geleceksizleştirme korkusu içindeki belirsiz umut ile umutsuzluğun kesiştiği noktaları yakalayabilmedir.
Önemli olan insanların temel yaşam istemlerini bir anlama dönüştürebilmeleri. Bu anlam tümüyle yarattığın şeyin içinde saklıdır. Bazen hakikat uğruna bir kavgayı büyütmekle açığa çıkar bu. Bazen bir ilişki biçimine bürünür. Bazen bir diyalog havasında geçer. Bazen bir sohbetin tadında büyütür kendini. Herkes kendinden doğru bir anlam yaşamaktadır. Ama insanın içinde bulunduğu anlam dünyası çoğunlukla kendisine verilmiş bir dünyadır. Bu kötü de olmayabilir ama asıl dünyayı anlamlandıranlar bir anlam yaratanlardır. İşte bu anlam hiçbir yere sığmayan bir anlamdır. Saygılarımla.
Keep you up at night.